Herkese selamlar. Evet, ikinci aşamayı geride bıraktık. Üçüncü aşama macerasına geçiş yapıyoruz. Öncelikle geride bırakmış olduğumuz ikinci aşamayı konuşalım. İkinci aşamaya geldiğimizde bir Major turnuvasının Pick'em tarihinde görmüş olduğum en saçma ve en problemli aşamalardan bir tanesiydi. Yani sadece bizim tahminlerimiz, bizim yanılgılarımız değil, dünyada baya baya kişi aşama 2'de Pick'em'lerde baya baya yanılgıya uğradılar. Gelin bu Stage 2'de neler oldu bunları konuşalım. Birincisi Falcons. Falcons'ın Stage 2'den çok rahat bir şekilde çıkacağını düşünüyorduk ama gel gelelim ki yalnızca bir galibiyet alabildiler. 3 mağlubiyetle turnuvaya veda eden milyon dolarlık takım oldu. Yani iki tane 3-0 tahmininin %99.9 oranında herkes Falcons'ı koyduğunu düşünüyorum. Diğer 3-0 adaylarında FaZe vardı ki ben de FaZe'i 3-0'a koymaktan gerçekten çekinmiştim. Çünkü stabil bir takım, oturmuş bir takım olmadığından dolayı onun yerine Heroic'i koymuştum. 3-0'a Furia koyanlar da vardı. Fakat Furia 3-1 ile bu aşamadan çıkmayı başardı. Favorilerden bir tanesi yine dediğim gibi Heroic'ti. Yine turnuvadan 3-2'lik bir skorla elenmeyi başarabildi. B8 takımının da bu gruptan çıkması bekleniyordu ama onlar da 2-3'lük bir skorla turnuvadan elendiler. Yine 3D Max 3-0 çıkması beklenen takımlardan da bir tanesiydi. Onlar da 3-1'lik bir skorla aşamadan çıkmayı başarabildiler. Bazılarımız 3-0'a Virtus Pro'yu koymayı tercih etti ama onlar da genellikle 3-1 veya 3-2 havuzundan aşamadan çıkacak olan takım yerine konulan bir takımdı. Ama bir yandan Virtus Pro takımı için fikstürün de getirdiği avantajdan dolayı 3-0'la aşamadan çıkmayı başaran takım oldu. Yani sonuç olarak da 3-0 tahminleri tamamen çorba oldu. Gelelim diğer bir problemli olan kısma, o da 0-3'lere. Burada turnuvanın en zayıf takımlarından bir tanesi olarak görülen M80 takımı genellikle 0-3'e konulmuştu. Ben de 0-3'e koymuştum. Bunlar OG takımını yenerek 1-3 skorla turnuvadan elendiler ama 0-3 potasına koyduğumuz M80 takımı maalesef başarısız oldu. Yani OG en azından onları yense belki 0-3 tahminlerimizden bir tanesi tutacaktı ama o da olmadı. Yine zayıf diyebileceğimiz takımlardan bir tanesi Lynn Vision 3-2 ile aşamadan çıkmayı başardı ve yine ikinci aşamada belki maç kazanamayacak diye düşünülen Legacy takımı 3-0 ile aşamadan çıkıyor ve yine aynı şekilde bu aşamadan çıkamayacağını düşündüğümüz takımlardan biri de Nemiga'ydı. Onlar da 3-2'lik skorla bir sonraki aşamaya çıkmayı başardılar. Yani hem 3-0 hem de 0-3 tahminlerinde ne kadar farklı şekilde, ne kadar problemli şekilde sonuçlandığını belirtelim. Benim ikinci aşama tahminlerimi de görüyorsunuz. Yalnızca 3 adet doğru tutturabildim. O da FaZe, 3D Max ve Furia takımları oldu. Zaten Pain Gaming, Lynn Vision ve Nemiga kesinlikle sürpriz takımlar oldu. Yani sonuç olarak bu tabloda gördüğünüz üzere bütün tahminler inanılmaz bir sapma yaşadı. Ve benim de yani bir Major tarihinde Rio 2022 turnuvasıyla birlikte en problemli Major turnuvasından bir tanesi oldu olmakta. Evet, o zaman bu en karışık aşama ikinci aşamadan sonra geliyoruz üçüncü aşamaya, yani Stage 3'e. Ama önce klasik sitelerden sıkıldıysanız şimdi size farklı bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin ismi Force Drop.
Sitede açabileceğiniz çeşit çeşit kasalarla birlikte bedava kasalar da bulunuyor. Ayrıca sitede takas kontratı var, skin yükseltmesi yani upgrade var ve kasa savaşları da yapabiliyorsunuz. Günlük bonuslarınızı toplayıp bedava kasalar da açabiliyorsunuz. Siteye dilediğiniz gibi yükleme yapabiliyorsunuz ve yükleme sayfasında da promosyon kodu kısmına YAGIZ kodunu kullandığınızda %40 yükleme bonusu ve 3 dolar yüklediğinizde de bedava kasanızı açıp skininizi çekebiliyorsunuz. Hepsi büyük harfle YAGIZ kodunu kullanmayı unutmayın. Link açıklamada. Aşama 3'ün maç fikstürleri de belli oldu tabii ki. Onlara baktığımızda takımımız Aurora 12 Haziran akşam 8.30'da FaZe ile karşılaşıyor. Diğer maçlarda baktığımızda Legacy, Vitality, Pain, Spirit, Navi, Nemiga, MOUZ, Virtus Pro, 3D Max, G2, Furia, MongolZ ve Liquid de Lynn Vision'la karşılaşıyor. Sistem yine diğer aşamalarda olduğu gibi aynı. Best of 1 maçlarla başlayacak. Swiss sistemiyle ilerleyecek. Yani 3 galibiyet alan takımlar son 8'e kalmayı başaracak. 3 galibiyet alan takımlar ise turnuvaya veda eden taraf olacak. Yine tahminleri aşama aşama yapmak isterseniz majors.im sitesini kullanabilirsiniz. Ama ben bu siteyi kullanırken genelde ilk aşamalara bakmanızı öneririm. Çünkü bunları teker teker yaparsanız baştaki, yani round 1'deki yapmış olduğunuz bir yanlış tahminle bütün fikstür değişiyor ve bütün tahminlerinizde de yanılgıya uğrayabilirsiniz. O yüzden yalnızca birinci aşamalarını dikkate almanızı öneririz. Evet, karşılaşmalara baktığımızda Team Vitality bence Legacy'yi yener, MOUZ Virtus Pro'yu yener, Spirit Pain'i yener, G2 3D Max. 21 Mayıs'ta oynanan IEM Dallas turnuvasında 3D Max ile G2 takımı karşılaşmıştı ve bu turnuvayı G2 takımı kazanmıştı ve her iki kadro da aynıydı. Ben o yüzden bu maçı G2'nun kazanacağını düşünüyorum. O yüzden G2'yu koydum. Daha sonra MongolZ Furia, MongolZ Best of 1'lerin kralı. Özellikle takımımız Aurora'ya karşı bir lanetleri var. O yüzden MongolZ'un Furia'yı Best of 1'de yeneceğini düşünüyorum. Daha sonra FaZe ve takımımız Aurora karşılaşıyor. Bu karşılaşmada da Best of 1 olduğundan dolayı Overpass'te FaZe klanı geçmişte 13-1 yendiğimiz gibi bunda da rahat bir şekilde yeneceğimizi düşünüyorum. Daha sonra Navi ve Nemiga karşılaşması yine belli belirsiz olan bir maç. Çünkü Best of 1 Nemiga çok dengesiz bir takım, çok genç bir takım. Aşama 1, aşama 2'den beridir turnuvada oynuyorlar ve turnuva atmosferine çok alışkın bir takım. Ama Navi takımı Blade'in koçluğunda ve o kadar major turnuva tecrübesiyle birlikte Best of 1'de Nemiga'yı yeneceğini düşünüyorum. O yüzden Navi'yi yenerek koydum. Daha sonra Team Liquid ve Lynn Vision karşılaşması. Evet, ben Team Liquid'in şahsen hayal kırıklıklarıyla dolu geçmiş turnuvalar bıraktığını görüyorum. Evet, çok iyi kadroya sahip bir takım ama Team Liquid bence çok dengesiz bir takım ve bu turnuvada da 0-3 ile eleneceğini düşündüğüm takımlardan da bir tanesi. Lynn Vision Best of 1'lerde özellikle Falcons'u da Best of 1'de yendikleri için ben Team Liquid'in Lynn Vision'a kaybedeceklerini düşünüyorum. O yüzden Lynn Vision dedim ve ikinci roundun karşılaşmalarında bu şekilde olduğunu görüyorsunuz. Team Vitality, Lynn Vision, Vitality yener. MOUZ Navi, MOUZ yener. Spirit Aurora, burada Spirit'in yeneceğini düşünüyorum. Daha sonra G2 ve MongolZ, MongolZ G2'yu yener. Böyle dediğimizde evet, 3-0 tahminlerine baktığımızda bakın burada MOUZ ve Team Spirit karşılaşıyor. Yani bu karşılaşma bence 3-0'ın kilit maçlarından bir tanesi olacak. Yani MOUZ takımı Team Spirit'i bir şekilde yenmeyi başarıyor. Evet, Team Spirit çok daha iyi bir takım. Fakat bu turnuvada ben işlerin biraz daha değişeceğini ve Team Spirit'in MOUZ'u yeneceğini düşünüyorum. O yüzden 3-0'lık tahminimiz Team Spirit ve Team Vitality olmuş oluyor. Yani Vitality ile Team Spirit'i buraya koyabiliriz. 3-0'ı belirledikten sonra gelin bir de 0-3'ü belirleyelim. Şimdi Team Liquid Nemiga ile karşılaşıyor. Yine Best of 1 karşılaşması olacak. Ben burada şahsen Nemiga'nın yeneceğini düşünüyorum. Tabii ki hiçbir kesinliği yok. Best of 1 maçlar tamamen yazı tura, yarı yarıya bir oran var diyebiliriz. FaZe ile Legacy karşılaşıyor. Burada Legacy de yenebilir, FaZe de yenebilir. Yine yarı yarıya ama ben kalite olarak FaZe'in yani yeneceğini düşünüyorum. Daha sonra Virtus Pro Furia. Virtus Pro bence Furia'yı yener. Dördüncü karşılaşma ise Pain Gaming ve 3D Max karşılaşması olacak. Bunu da 3D Max'in rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Ve evet, gördüğümüz tablo ise 0-2 yani 0-3 belirlenme maçlarına geldik. Burada hesaplarımız bu şekilde olduğunda Team Liquid Legacy takımıyla karşılaşıyor. Ben burada Legacy'nin bence Team Liquid'i yeneceğine inanıyorum. Çünkü aşama 2'de çok iyi Best of 3 maçları oynadılar. Yani Best of 3'lerde Legacy takımı Team Liquid'i affetmez gibime geliyor. O yüzden Legacy Team Liquid'i yener diyorum. Daha sonra Furia, Pain Gaming. İki tane Brezilyalı takım karşı karşıya geliyor. Bunu da Furia'nın yeneceğini düşünüyorum. Ve 0-3 tahminlerimiz ise Pain Gaming ve Team Liquid olmuş oluyor. Pick'emleri yapanları izledim. Genellikle 3-1 ve 3-2 havuzuna, yani çıktı havuzuna Team Liquid'i koyanlar olmuş. Fakat ben Team Liquid'in 0-3 ile eleneceğini düşünüyorum. Özellikle fikstürlerden dolayı. Daha sonra 0-3 ile elenecek diğer bir takım ise Pain Gaming olabilir. Olabilir diyorum çünkü ben Pain Gaming'i koymayacağım. Neden? Çünkü Pain Gaming aşama 2'yi 3-1'lik bir skorla, çok iyi bir skorla geçtiler. Nemiga'yı, Furia'yı ve Lynn Vision'ı yenerek geçtiler. Bu da demek oluyor ki Pain Gaming Lynn Vision'dan çok daha iyi bir takım. İşte burada kilit nokta da bence Team Liquid Lynn Vision karşılaşması olacak. Eğer bu maçı Team Liquid yenerse Lynn Vision 0-3 ile elenen takım olacak. Eğer Lynn Vision Team Liquid'i yenerse işte o zaman Pain Gaming 0-3 ile elenen takım olabilir gibime geliyor. O yüzden garanti olsun diye Lynn Vision takımını 0-3 potasına koymayı istiyorum ve 3-0 0-3'ler belirlenmiş oldu. 3-1 ve 3-2 potasını belirlerken buradaki simülatörü kullanmayacağım. Sadece takımların kalitesine göre belirleyeceğim. Çünkü en küçük yanılgıda fikstürler inanılmaz değişebiliyor. Evet, o zaman öncelikle ilk koyacak olduğum takım MOUZ. MOUZ'un çok rahat bir şekilde playoff'lara kalacağını düşünüyorum. Daha sonra MongolZ. MongolZ da gerçekten çok iyi bir Asya ekibi. Onların da playoff'lara kalacağını düşünüyorum. Daha sonra tabii ki takımımız Aurora. Zaten geçmiş turnuvalarda da her zaman playoff'lara kalmayı başaran bir takımız. Bunda da playoff'lara çıkacağımızı düşünüyorum. Daha sonra diğer bir takım ise 3D Max olacak. Evet abi, 3D Max çok iyi takımlarla karşılaştı ve çoğunu da galibiyetle geçmiş bulunuyor. O yüzden abi 3D Max'i çıkma potasına koyacağım. Daha sonra takımımız ise yine Blade'in koçluğunda ve aynı kadroyla Major şampiyonluğu yaşamış olan bir takım olan Navi'yi koyacağım. Ve geriye kalan son kısım ise FaZe var, Virtus Pro var, G2 var.
En güçlü rakipler bunlar. Bu üçünden herhangi birini koyabilirsiniz. Ama ben üçünü karşılaştırdığımda G2 kadro değişikliğiyle birlikte inanılmaz bir düşüşte. Virtus Pro ile karşılaşsalar hem Virtus Pro'nun ikinci aşamadan tecrübeleri var. G2 Major'da ilk karşılaşmasını oynayacak. Tecrübesizlikten dolayı Virtus Pro'yu yenerek koyabilirim. Ama FaZe Virtus Pro'yu karşılaştırdığımızda gerçekten çok yakın bir karşılaşma olur gibime geliyor. Yani çok basit düşünürsen FaZe'i direkt koyar geçerim ama ikinci aşamada o kadar yanılgıya uğradık. İçimdeki şüpheden dolayı ben buraya gidip Virtus Pro'yu koyacağım. Ve sonuç olarak Pick'em seçimlerim de bu şekilde olmuş oluyor. 3-0 Team Vitality Spirit, 3-1 ve 3-2 ile çıkacak olan takımlar MOUZ, MongolZ, Aurora, 3D Max, Navi ve Virtus Pro takımları oluyor. 0-3 ile elenecek olduğunu düşündüğüm takımlar ise Lynn Vision ve Liquid oluyor. Evet, benim seçimlerim bu şekilde dostlar. Yaptığım araştırmalar, izlediğim maçlar ve tecrübelerime dayanarak benim yaptığım tahminler bunlar. Yani çok ilginç bir aşama 2 geçirdik. Lynn Vision oyuncusu olan ve Faceit leveli 6 olan Emilia KAQ oyuncusu bile aşama 1'den aşama 3'e çıkmayı başardı ya. Yani bu turnuvada her şey olabilir. Umarım dileriz ki takımımız Aurora bu majör şampiyonluğunu, bu majörü kazanır, kupayı evimize getiririz. Heroic takımı da bir tweet paylaştı. Onlar da bizim yanımızda. Bu arada takımımız Aurora yeni formasını da paylaştı. Üzerinde Türk bayrağı ve Atatürk imzalı olan formayla birlikte majör maçlarına çıkacağız. Buna gerçekten çok sevindim. Onunla gelen güç ve ruh ile bence bu turnuvayı kazanacağımızı, majörü kazanacağımızı da düşünüyorum. Evet, neyse fazla da uzatmaya gerek yok. Benim düşüncelerim, tahminlerim, yorumlarım bu şekilde dostlar. Dilerseniz benim pick'emlerimi kopyalayabilirsiniz ama bunu önermem. Kendiniz araştırın, harmanlayın, sentezleyin. Kendi pick'emlerinizi kendiniz yapın. Çünkü pick'em sorumluluklarınız tamamen sizde. Elmas rozet hakkımızı kaybettik ama altın rozeti kovalayacağız. Bakalım o altın rozeti alabilecek miyiz bu seçimler ile. O zaman herkese bol şans diliyorum. Benim de seçimlerim bu şekildeydi dostlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve faydalı ve yararlı olmuştur. Son olarak tabii ki kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.